Yine Peygamberimizin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın alametleriyle ilgili söylediği hadislerden devam etmek istiyorum. E, ahir zamanda meydana gelecek büyük bir savaştan bahsediyor Peygamberimiz. Allah alem bu savaş İran Irak savaşı. Çünkü hadisler bu olaylarla çok mutabık inşallah. Peygamberimiz hadisinde şu şekilde bildiriyor. Şevval ayında ayaklanma, Zilkade'de harp konuşmaları, Zilhicce'de de harp vaki olacak. Kıyamet alametlerinde geçiyor inşallah bu hadis-i şerif. Ee, Şevval ayında ayaklanma diye geçiyor hadiste. İran Şahı'na karşı olan ilk ayaklanma Şevval ayında gerçekleşti. beş Şevval bin üç yüz doksan sekizde sekiz Eylül bin dokuz yüz yetmiş altı yılına denk geliyor. Daha sonra Zilkade'de harp konuşmaları ve Zilhicce'de ise harp vaki olacak. bin dört yüz yılında, bin dört yüz Zilhicce yılında, yani bin dokuz yüz seksen yılının Ekim ayında İran-Irak arasındaki savaş tam anlamıyla başladı. Hadiste çok mutabık olarak. Başka bir hadiste e, savaşın ayrıntıları tarif ediliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu şekilde bildiriyor. Faris yönünden gelecek olan bir kavimdir ki şöyle diyecekler. Ey Araplar! Siz fazla taassuba kaçtınız. Siz bunlara gereği gibi hak tanımazsınız. Sizinle hiç kimse birlik kurmayacaktır. Bir gün onlara ve bir günde sizlere verilsin ve karşılıklı sözler tutulsun. Onlar mutuga çıkacaklardır. Müslümanlar oradan aşağı, oradan aşağıya yazıya ineceklerdir. Müşrikler öbür yandaki Rakabe denilen bir simsiyah olan nehrin kenarında duracaklar. Aralarında savaş olacak. Her ordudan Allah zaferi kaldıracak. Şimdi hadiste Faris yönünden gelecek olan bir ordudan bahsediliyor. İran tarafından gelecek olan. Faris, İran ve İranlı demek. Yazıya inecekler, ovaya inecekler. Buranın Irak ovası olduğu Allah alem inşallah hadislerde bildiriliyor. Mutık yöredeki bir dağın adı. Rakabe'de petrol kuyularının çok olduğu bir bölge. Şimdi ey Araplar, siz fazla taassuba kaçtınız. Siz bunlara gereği gibi hak tanımazsanız sizinle hiç kimse birlik kurmayacaktır diye hadiste belirtiyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hadisin bu bölümünde iki taraf arasında ırkçılıktan kaynaklanan bir anlaşmazlık olacağına dikkat çekiliyor Allah alem. Bu anlaşmazlık sebebiyle yazıya, yani Irak ovasına inileceği ve savaşın başlayacağı anlaşılıyor. Yine hadisin devamında da Allah her iki ordudan zaferi kaldıracak diye bildiriyor. İran-Irak savaşı sekiz sene sürdü. sekiz sene çok kanlı bir savaş sürdü. Çok kayıplar verildi. Hem maddi olarak hem manevi olarak hem kişi kaybı olarak. Fakat neticede iki ülkeden hiçbiri birbirine üstünlük sağlayamadı. Yani bu savaşın bir kazananı olmadı. Aynı hadiste bildirildiği gibi bu hadisle, daha doğrusu İran-Irak savaşı ile ilgili gazete küpürleri var. Onlara da bakabiliriz.
Tam hadislerde geçtiği dönemde, yani Zilkadde'de başladı, e, Zilhicce, Zilkadde'de başladı evet hac. İran Irak Savaşı kızıştı. İran'da seferberlik ilan edildi. O dönemin gazete haberleri bin dokuz yüz seksen yılına ait yirmi üç Eylül bin dokuz yüz seksen, yirmi beş Eylül bin dokuz yüz seksen tam Peygamberimizin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerinin olacağını bildirdiği yıllar. Hicri bin dört yüz yılına denk geliyor hepsi maşallah.
Evet maşallah.
Teşekkürler.
Teşekkürler Didem.
Allah razı olsun Didem.
İnşallah, inşallah.
İran Irak Savaşı, Hazreti Mehdi aleyhisselamın çıkış alametlerindendir. Ahir zamanda meydana gelecek önemli bir savaş, hadiste şöyle haber verilir. Şevval ayında ayaklanma, Zilkade'de harp konuşmaları, Zilhicce'de ise harp vaki olacak. Hadiste belirtilen Şevval, Zilkade ve Zilhicce ayları, İran Irak Savaşı'nın gelişim aşamalarıyla aynı tarihlere denk gelmektedir. Şevval ayında ayaklanma. İran Şahı'na karşı olan ilk ayaklanma, bilindiği gibi hadiste belirtilen beş Şevval bin üç yüz doksan sekiz, yani sekiz Eylül bin dokuz yüz yetmiş altıda olmuştur. Zilkade'de harp konuşmaları, Zilhicce'de ise harp vaki olacak. Hicri bin dört yüz Zilhicce, yani miladi bin dokuz yüz seksen yılı Ekim ayında İran Irak arasındaki savaş tam anlamıyla başlamıştır. Aynen hadiste bildirildiği gibi. Bir başka hadiste de bu savaşın ayrıntıları şöyle tarif edilir. Faris yönünden gelecek olan bir kavimdir ki şöyle diyecekler. Ey Araplar! Siz fazla taassuba kaçtınız. Siz bunlara gereği gibi hak tanımazsanız sizinle hiç kimse birlik kurmayacaktır. Bir gün onlara ve bir günde sizlere verilsin ve karşılıklı sözler tutulsun. Onlar Mutık'a çıkacaklar. Müslümanlar oradan aşağı yazıya inecekler. Müşrikler öbür yandaki Rakabe denilen bir simsiyah olan nehrin kenarında duracaklar. Aralarında savaş olacak. Her iki ordudan Allah zaferi kaldıracak. Faris yönünden gelecek olan, yani İran tarafından gelecek olan. Yazıya inecekler, yani Irak Ovası'na inecekler. Mutık, yöredeki bir dağın adı. Rakabe, petrol kuyularının çok olduğu bölgedir. Ey Araplar! Siz fazla taassuba kaçtınız. Siz bunlara gereği gibi hak tanımazsanız, sizinle hiç kimse birlik kurmayacaktır. Hadisin bu bölümünde iki taraf arasında ırkçılıktan kaynaklanan bir anlaşmazlığın olacağına dikkat çekiliyor olabilir. Bu anlaşmazlık sebebiyle yazıya, yani Irak Ovası'na inileceği ve savaşın başlayacağı anlaşılmaktadır. Her iki ordudan Allah zaferi kaldıracak. Hadisin bu cümlesinde işaret edildiği gibi İran Irak Savaşı sekiz yıl sürmüş ve binlerce kayıp verilmesine rağmen bir netice alınamamıştır. İki taraf da kesin bir üstünlük sağlayamamıştır. Kısacası hadisteki ifadeler bir bir ortaya çıkmış ve aynen tarif edildiği şekilde yaşanmıştır.